Selamünaleyküm. Arkadaşlar, bugün yedi Ekim iki bin yirmi üç. Suyun yanındayız. Çok güzel bir manzara var. Balık desen harika, su desen harika, hava desen harika. Yani süper bir avımız geçiyor. Şöyle oltalarımı göstereyim. Şöyle oltalarım benim şurada. Şunlar arkadaşlarımızın. Onlar da bir misafirliğe gittiler. Oltalara şu anda ben bakıyorum. dört beş tane büyük balık aldık. Ee, geri kırk santim üzeri dört beş tane daha aldık. O şekilde. Ee, balıklar şahane. iki buçuk kilo, dört kilo arası. Hatta bir tanesi beş kilo falan gelir. Gel bakayım babam. Şöyle göstereyim. Telefonu düşüreceğim diye korkuyorum. Hop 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 hop. Hı. Arkadaşlar büyük. Çıkaramıyorum. üç dört tanesi on kilo civarında herhalde. Hemen hemen. Görüyorsunuzdur herhalde değil mi balıkları? Şöyle bir çevireyim de. Daha elimde telefon bir de şöyle çeviremiyorum. Bir yere mi takılıyor bu ya? Heh. Şöyle çevireyim. Bakın şöyle. Herhalde görüyorsunuz değil mi? Büyük balığı. Hı. Böyle iki tane var içinde. Şöyle. Herhalde görünüyor. Bir tane de onun altında var. Bakın şöyle büyük. O da dört kilo beş kilo üzerinde. Durum o şekilde. Muhabbetimiz şahane. Sağ olsun Ali kardeşimle geldik. Oltalarımızı attık. Bir de Mustafa kardeşimiz var. O da Nevşehir'den kaynakçılık yapar kendisi. O da birazdan gelir. Güzel bir durumumuz var. Allah herkese böyle bir avlar nasip etsin. Böyle muhabbet, böyle bir güzel hava nasip etsin. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Bir de şöyle kendimi göstereyim. Nasıl çeviriyordum bunu? Şöyle mi çeviriyordum? Heh. Bu da benim. Gördüğünüz gibi Güneşten korunmak için mecburen foto şapka giyiyorum. Bu bana bir terapi oluyor. Gerçekten çok büyük hastalıklara, efendim streslere şifa olan bir olay bu balık olayı. Balık yakalamış yakalamamışın önemli değil. Önemli olan o balığı yakalayıp çekmek, o zilin vuruşu. Yani insanı gerçekten değiştireyim şöyle. Heh. Mutlu ediyor. Bakın şöyle göstereyim. Benim oltalarım bunlar. Şunlar. Gördüğünüz gibi benim oltalarım bunlar. Burada bir iki tane ufak var. Onları daha büyüğünü yakaladığım zaman onları salıyorum. Şimdi gideceğimiz zaman bunları salacağız, ufaklarını. Bakın burada ayrıyeten ipte bağlı olan balıklar var. Şöyle göstereyim. Bak. Görünüyor değil mi? Gerçi bunlar da ufak sayılmaz pek de. Yine de şöyle göstereyim yani. Yani ortalama hemen hemen e, yirmi yirmi beşe yakın balık vurdu. Bunun on beş tanesi ufaktı hemen hemen. E, kaçırdıklarımız, efendim ip, e, misine koparanlar, macera, aksiyon hepsini yaşadık. Bugün gece sabaha kadar balık vurdu, balık oynadı. Enfes bir avımız oluyor. Allah'a bin şükür. Bundan iyisi can sağlığı. Herkesin oltası suda olanlara rast gelsin. Ya Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Herkese hayırlı günler dilerim. Şimdilik hoşça kalın. Belki ileriki saatlerde bir canlı yayın daha yaparım.